Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. Kur'an inceliklerin dersine devam. Allah Celle Celaluhu beyyene sebebe küfrihim. Yahudi kaç gündür dersini yapıyoruz? Allah niçin bu kadar Yahudilerden bahseder? Fitnelerin başı. Alemi İslam'ı özellikle son dönemde Osmanlıları yerle yeksan etti ümmeti. Rabbimin hikmet sözleri ne kadar yerinde öyle değil. Şimdi küfrün sebebi bel la'anehumullahu bi küfrihim. Bel. Bel yani elin tersiyle itele bu Yahudileri. Ahlakıyla ahlaklanma, Yahudileşme. Bel. Burada beli idrabi iptalidir. Bak bel terakki için gelir bile, iptal için gelir. Bel şu Yahudi iptal et. Ahlaki, şahsiyeti sende olmasın. Allah bunlara lanet ediyor. La'anehumullah. Fiili madi kullanıyor dikkat ederseniz. Bi küfrihim ba mana sebebiyettir. Bi sebebi küfrihim la'an ne demektir? Turidu min hadratillah. Allah'ın rahmetinden turidu. Atıldı. Bunlar Allah'ın rahmetine müstahak değildir. Bir sebebi küfrihim. Küfür mana inkar değil ha. Kerelerle söyledim bir daha. Genelde bizim murciye medreselerde, ilahiyetlerde, ilmi çevre geçinenlerde küfür bir mana inkar. Yahudiler Tevrat'ı inkar etmedi. Allah'ın kanununa teslim olmamış, tekebbür, tecebburle yürümüş, onların küfrü küfrü istikbaridir, iblisidir. Küfrü inkari, cuhudi değil ha.
Onlar yaptıkları cürmün neticesinde Allah bunlara lanet eyledi. Bazı ateistler diyor Allah nasıl insanlara lanet eder? Yani rahmetim sana verilmez. Böyle açık konuş. Lanet bu demek. Sen bu rahmet paketine layık değilsin. Şimdi sen kulluk yapmıyorsun ki. Toplum arasında kanser gibi dolaşıyorsun. Cürüm makinesi. Fitne. La'anehumullah bisigatil madi ile söyledi. Dilaleten ala kat'iyyetil la'nillezi huve duaun alel musii bit-tardi min rahmetillah ma'al men'i minel hayr. Fiili madi kat'iyeti ifade eder ha. Kesin bu karar verildi. Bunlar kesin dönmez. Ben de kesin kararımı verdim. Bunları hayrden mene ediyorum ve bunları rahmetten tart ediyorum. Karar kesindir. El cezâ'u min cinsil amel. Onlar kararını verdiler, insaniyete dönmezler. Ben de kararımı verdim, lanette kararlıyım dedi. Onun için fiil-i madi geldi. Bi küfrihim el bali sebebiyyeha. Bak, elleti lanet. Allah'ın melekutiyet bakışında ister Türk ol, Kürt ol, Arap ol, İngiliz ol, hangi kavimden olursan ol, İster ismin Müslüman, isterse ismin Yahudi, Allah'ın melekutiyet bakışında eşitsiniz. Ennasu sevasiyetun ke esnanil mışt. İnsanlar tarağın dişleri gibi eşittir Allah'a karşı. Melekutiyet bakışı. Cürüm kimde varsa illet, ceza yer. Torpil yok. Ben Müslümanım. Hayır. Yahudi. E onun da dedeleri hepsi peygamber. Küfründen dolayı lanete uğradı. Küfür cürmünü işlediler. Hocam küfür cürüm müdür? Evet. Şirk zulmün azimdir. Ve bu şirkten, küfürden, pislikten, Allah'tan yüzünü çevirdiğinden dolayı Allah Yahudileri mel'un yaptı. Hocam bize de yapar mı? Yapar. Allah onun için illeti söyledi. El hukmu yeduru ma'al ille vücuden ve adema. Sende küfür var mı? Küfür çeşitleri beş. Küfrü cehli, küfrü istikbari, küfrü inadi, bir de en sonunda küfrü cuhudi, küfrü inkari. Şimdi adam Allah'ı inkar etmiyor. Peygamber inkar etmiyor. Kur'an'ı inkar etmiyor. Bu beş küfürden hangi küfre girer bu? İnkar etmiyor ki küfür olsun. Küfrü istikbari, iblisi küfre girer. İblis bir kere bir kere Allah'ın kanuna baş kaldırdı, Allah belasını verdi, melun yaptı. Bizimkiler senelerce, yüz senelerce böyledir. Yok dedi benim dedem Müslümandır, bana ayrı torpil yapılır. Allah'ın bakışı böyle değil, melekutiyet bakışı bu değil. Sende illet varsa hüküm gelir. Bir de ayrıyeten hizi verir, rezalet verir, dünyada verir, ahirette verir. Dikkatli olman lazım. Bi küfrihim tebyinen li illeti la'nihim. Bu bir illettir ha. Bi küfrihim illettir. Ve ibadihim an haziretir rahme. Rahmet size yapılmaz. Dedi hocam Allah'ın rahmeti boldur. O kadar İslam'ı darlaştırma. Şöyle hutbeyi de biraz kısa tut da namazı da iki dakika kıl da rahatsız olduk, işimiz var. Allah'ın rahmeti çok dedi ya. Allah'ın rahmeti çok da senin payın var mı? Sende küfür illeti olursa rahmet paketi sana karşı kapalıdır. Naslarla sabittir. Er-Rahmanir-Rahim'de payın yok. İzharen bi ennallâhe Teala ma zalemehum bihâzâ bel hum zalemu enfusehum bittemâdi fil küfri vel isyan.
Bir de bi küfrihim dediği anda Allah diyor ki ben Yahudilere zulmetmedim. Onlar kendisi cürüm işlediler ve cürmün cezasını da aldılar. Ve mallahu bizallamin lil abid. Kimseye zulmetmedim. Etmem. Allah seni dünyaya getirdi. Ve hedeynâhun necdeyn. Hak yol, batıl yol. Sana da bir paket yerleştirdi. Kasip paketiyle değil. Cüz-i kesbi yok mu? Cüz-i ihtiyarı yok mu? Sen sağa sinyal verirsen doğru yola, sola sinyal verirse batıl yola, sonuçları ya cennet ya cehennemdir. Sen yaptın. Bima kesebet eydikum. Allah bunu kastediyor. Yoksa Allah seni illa cehenneme gönderecek. Hocam defterimde, kaderimde yazmışsa ehli cehennemse benim suçum ne? Bu cümle kaderi ve İslam'ı anlamam, anlamamanın belasıdır. Şun neticeyi söyler. Zekere ma huve ken netice lima sabak. Netice gibi bir sonuç. Dedi ki فَقَلِيلًا مَا يُؤْمِنُونَ. Ümidinizi kesin dedi bu Yahudilerden. Osmanlı döneminde teftiş mahkemeleri İspanya'da olmuş. Endelüs'ü yerle yeksan etmiş Hristiyanlar tüm Müslümanları öldürdüler. Tarihini, kültürünü, tüm kitaplarını yaktılar, yıktılar. Yahudileri de öldürüyorlardı. Teftiş mahkemeleri var ha. Konuşan kebap olur. Fırında kebap olur. Yahudiler de biz Müslümanların diyarına geliriz dediler. Osmanlı döneminde, özellikle Kanuni döneminde yol açıldı. Selanik'e yerleştiler, öyle değil. Ne oldu? Netice görüyorsun, öyle değil. İki tane yan yana gelen birbirini seveni görüyor musunuz? İşte bu temeli atan da ne kadar mesul olduğunu, cahil olduğunu araştırdım. Niçin getirmişler? Yahudiler ekonomide zekidir de belki devletimiz zeki olur, çalışkan olur, zengin olur.
Oldu. Tüm karanlıklarda, dev, arka planda hepsi onlardan. Onun için üzerine kitap yazılacak. Derin tahliller yapılacak. Müslümanlar sathi değildir. Asrını ve Mısır'ını bilenlere alim denilir. فَقَلِيلًا مَا يُؤْمِنُونَ Fayla getirdi. Bu fa hangi fadır? Fe, fa-i sebebiyedir. Ey sebebiyetu la'nillahi teala lil yehud ademi imanihim. Doğru. Ama buradaki ma nedir? Ma. Kalilen ma. Bizim bazı müfessirler demiş zaittir. Bu iş bitti. Kur'an'da zait eksik olur mu? Kur'an'da teradüf dahi yok. Tahkikan. Sana bir mektup gel- geldi. Mektup sahibi bazı kelimeleri fazla yazmış. Bazıları eksik yazmış. Nasıl hükmedeceksin? Bu mektubun katibi ilmi yoktur. Allah'ın kitabında velev zaid deme, sılle de dese, tekit manası. Kur'an'da hiçbir tane kelime eksik, zait yok. Vel muradu minel qille nefyil qille. Fekalilen ma yu'minun. Ademul imani bil külliye, hiç iman getirmezler. Evil qille ala zahiriha kalilen ma. Azı getirir Abdullah bin Selam gibi. He? Abdullah bin Selam Yahudilerin ileri geleni, bazıları dönmüşler. Ümmül Müminin Safiye gibi. Allah Resulü aleyhissalatu vesselam Yahudi ahlakını çok iyi bilirdi. Abdullah dedi perdenin arkasına gir, Yahudiler geliyor. Şöyle oturdular. Abdullah kendinden sanıyorlar ya. Abdullah nasıl bir alimdir? Göklere kadar götürdüler.
Öve, öve, öve bitiremediler. Abdullah o anda fırsat bulup perdeyi açtı, şehadet getirdi. Tevhid ehli olduğunu söyledi. Şimdi o Yahudilerin rengi ne oldu biliyorsun? Yüzde seksen değil, yüzde bin. Döndüler hepsi, dedi zaten seni tanırdık. Salak olduğuna, kafasız olduğuna. E sabahtan beri övdün. İşte Yahudi ahlak budur. Grubuna bağlı olursan alimdir, büyüktür. Seni yerlere yerleştirmezler ha. Ama grubuna böyle bir yanlışı söylesen İslam'a ters, seni yerin dibine sokarlar. O ahlak gruplarda, İslami şu anda gruplarda var mı yok mu? O Yahudi ahlak var. Grubuna bağlan, melek olursun. Bağlanmasan kelek olursun. Abdullah bin Selam. Burada kalilen mensup gelmiştir. İmanen kalilen de olabilir. Ve ala hâzâ lafzu ma yufidu te'kide ma'nel khille. Bak şimdi ma niçin geldi? Kalilenin de kalili. Ver manayı. Ekallu minel kalil Yahudi. Hristiyanlar olabilir bazıları döner ha. Mesela şimdi Yusuf İslam vesaire nice Avrupa'dan dönen insanlar var. Yahudilerde onlar kendi tamamen yerleşecek. Allah Kur'an'da bin dört yüz sene evvel kalilen ma, kalilen demiyor. Kalilen ma, şeddeli, özellikle ma getirmesi imanen kalilen, müminlik çok az olur. Yani azın da azı Yahudilerde pek ümidin olmaz. O ma bunu ifade eder. Kur'an'ın bir uslubudur. Bir şeyin killetin killeti. Azın da azınlığı kalili tek kullanmaz. Arkasından mayı getirir. Bu ma zaidedir deme. Allemenallahu iyyakum.
Evet. Yekul şehidül İslam Seyyid Kutup rahimehullah fi zilalih. Çok zeki bir adama. Hem Vahhabiler onun aleyhinde hem Sofiler onun aleyhinde. Onun için doğru yoldadır. Hazreti Ali dedi mizraklar nereye yönlenirse onun hak olduğuna işarettir. Geçen dinledim. Sofilerin başı Ali Cüfri var Yemen'de. Dinimizi tahrif eden dedi ve Seyyid Kutup ve Mevdudi'dir. Doğru, Sofiliği tahrif eden o, reddeden o. Aynısı Doktor Süleyman Ruhayli var. İbn Hüseymin'in talebesi, Medine'de tanırım. Aynı Ali Cüfri, bu Vahabi, Selefi geçinir. Dedi dinimizi tahrif eden Seyyid Kutup ve Mevdudi'dir. Doğru. Sen o küçük kafanı geniş baktıran da, çünkü sen Bel'ami teşkilatın zalim ve despotun yardımcısısın Süleyman Efendi. Seyyid Kutup kendi mevsuasıyla, kitaplarıyla yalanlarınızı millete gösterir ya, hoşunuza gelmez. Düzeninizin İslam olmadığını, Sofi ve Selefi'nin, haşa Selefi, salih, tasavvuf ehli, zühdeli, hakiki alimi kastetmem. Bu tipleri yalanlarını meydana attığından dolayıdır. İslam şehidi ne diyor? Hakeza nahsibuhu vallahu hasibu. Seyyid Kutupçu değilim ama hakiki müminleri severim. Fekalilen ma yu'minun ey kalilen ma yeka minhumul imanu. Yahudiler çok az Müslüman olurlar. İman az orada görünür. Bisebebi haza tardillezî hukka aleyhim. Allah onları tard etti, lanet eyledi. Rahmet paketinden mahrum eyledi. Rahmet eli değilsiniz. Cezâe kufrihimis sabık ve dalalihimil kadim. Suç onlarda öyle değil. Sen küfrü sabık işledin. Hayatın hepsi şirk.
Dalalet. Sapıklıkta da öncü. Allah ne kadar Yahudilerden bahseder Kur'an'da, Hristiyan Yahudi hangisi öndedir? Önce Yahudi. Çünkü pislikte lokomotiftir. Hatta Fatiha'da gayril mağdubi aleyhim önce Yahudilere işaret var. Sonra veleddalin diyor. Ev enne hazihi haluhum ey ennehum keferu fekallema yaka'u minhumul iman. Onlar keferu oldular. Allah'ın dininden yüzünü çevirdiler. Onlarda imanın varlığı ekallu minel kalili, çok az olur. İşte Seyyid Kutub'un tahlili. Haletun la sıfetun bihim takriren li hakikatihim. Ve kilel ma'neyeyni yettefiku ma'al münasebeti vel mevdu'. Yani iki mana buraya verebilirim İslam şehidi Seyyid Kutup diyor. Kalilen ma yaka' minhumul iman. Ya da bunlar onların haleti manasına da verir. Ve yekulul İmam Fahri Razi fi tefsiril Kebir'de ama kavluhu Teala fekalilen ma yu'minun fefihi mes'eletan. Kalilen ma yu'minun'da iki nokta var, iki mesele. El meseletul ula fi tefsirihi thelâthetu evcuhin. Üç vecih tefsirinde var. Ahaduha bir, ennel kalil sıfetul mu'min. Yani müminler çok azın azınlığı Yahudilerden çıkar. Çok az. Ey la yu'minu minhum illel kalil. Birinci mana bu. Çok azı Müslüman olur. Saniha ennehu sıfetul imani en la la yu'minun illa bi qalilin min men kullifu bih. Yani olsalar da imana pek girmezler. İslami noktaları pek tatbik etmezler. Kendi Tevrat'ını, kitabını dahi uygulamazlar. O mana. لِأَنَّهُمْ كَانُوا يُؤْمِنُونَ بِاللّٰهِ اِلَّا اَنَّهُمْ كَانُوا يَكْفُرُونَ بِالرُّسُلِ. Bak yine kitabı tam tatbik etmez. Allah'ın varlığına, birliğine inanıyorlar Yahudiler. Ama peygamberlere karşı hatta öldürür. Salisuha üçüncü mana la yu'minuna aslen. Bak böyle manada verir. Kalilen ma. Üçüncü mana bu. La kalilen ve la kethira.
Hiç iman getirmezler. Vel meseletu saniye fi intisabi kalilen demiş. Rabbimiz kalilen mansup getirdi. Orada da vucuhun bazı manalar var. Ahaduha fe imanen kalilen ma yu'minun ve ma mezide demişler. Dedim ya, bazı müfessirler ma mezide, zaide. Sonra biraz yamalamışlar, sile demişler. Ve huve imanun bi ba'dil kitab. Kalilen yani kitabın yarısına iman getirir, birazına fikrine, devletine, ideolojisine uyanı kabul ederler. Devletine, atmosferine uymayanı kabul etmez, tatbik etmezler. Yoksa inkar etme manasına değil Yahudilik. Aynı tıpatıp şimdiki gibi. Adam ben Kur'an'ın hepsine inanırım. Vakaya bakıyorsun, yok. Saniha ikinci mana üntusibe binez'il hafid. Ey kalilen demek bi kalilin. Nezi hafidi anladın? Bahas ve gitti. Ve salisuha fesaru kalilen ma yu'minun. Çok az kaldılar. Onlar da iman getirmezler. Hasılı kelam, ifade-i meram. Fekalilen ma yu'minun. Alimler içinde müfessirler değişik mana vermişler. Ma zaide demişler bazıları. Tahkiken ma zaide değil. İki üç mana verilir. Ama en kavi manası fekalilen ma yu'minun. En kavi mana ne? Azın azınlığı kadar iman getirebilirler. İstisna kaideyi bozmaz demektir ha. Ma zaide değil. Yani akallu minel kalil manasındadır. Türkçesi çok azın azınlığı ha. Yahudilerde pek ümit var olma. Yahudi insan, insanlığa da zararı olduğu gibi tevhidin can düşmanıdır. Onun için Yahudilikten pek bir şey bekleme. Yahudilerden de bekleme. Yahudileşenlerden de dikkatli ol. Senin evinde de olabilir. Yahudiler var, Yahudileşenler var. Alemi İslam şimdi Yahudileşme hastalığıyla hastalanmıştır. Beni İsrail Kur'an'da kırk kere geçerse söyledim. Hep kırk kırk geçer. Onun için Beni İsrail'den de kırk erba'in bahsedilir der. Erba'ine leyle diyor.
Kur'an'da istatistik ihsaiyen Beni İsrail kavramı kırk kere geçer. Fakat Yahudilik çok geçer. Beni İsrail kavimdir, Yahudilik kanserdir, hastalıktır. Bu hastalık sırf Beni İsrail'de mi? Hayır. O zaman o kanser onlara çökmüş. Sonra tüm ümmete Allah Resulü yedibbikum yedibbu fikum da'ul ümem. Gelecekte hasta olurlar. Alim yetiştirmezler, hizmet etmezler. Davasına, Kur'an'ına, kitabına pamuk ipiyle bağlı, laf icabı, sözde ayrı, özde ayrı, tipine bakarsın Yahudilik görünüyor. Yürüyüşüne bakıyorsun, Yahudilik ahlakı görünüyor. Edebine bakıyorsun, şahsiyetine, hiçbir şey Kur'an, sünnet, vahyin edebine uymuyor. İşte alem-i İslam budur. Devletiyle, toplumuyla, kurumlarıyla, fertleriyle bu hastalık fazladır. Allah bizi Yahudileşmeden muhafaza eylesin. Ehli takva, ehli Kur'an'dan, Kur'an talebelerinden eylesin. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.